Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minik kuşlardan yapacağız. Ben size detaylı bir şekilde yapılışını anlatacağım. Evet, şöyle iki tane küçük kanat örüyoruz. Kuyruğu. Başından başlıyoruz. Ee, gövdesine doğru çoğaltıyoruz. Sonra kuyruk yapıyoruz ve bitiriyoruz. Sonra iki parça halinde kanatlarını örüyoruz. Ee, gözünü ve gagasını yapıyoruz. Sonra böyle bir e, dalın üstüne ayaklarını yapıyoruz. Ben birkaç tane yaptım. Size şöyle göstereyim. Ee, bir de şöyle askı yaparsanız istediğiniz yere asabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben bunu kızım için yapacağım. Kafasını beyaz ve gövdesini pembe yapacağım. Ee, gagasını kahverengi, gözleri için siyah ipe ihtiyacımız var. Dilerseniz şöyle bir dal yeterli oluyor. Dilerseniz yapımına geçelim. En baş aşamasında şöyle sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. İçinden alıyoruz. Çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Birkaç tane yaptıktan sonra bu halkayı çekerek bunu küçültüyoruz. Böyle on beş tane yapıyoruz. Daha sonra ipimizi tam anlamıyla çekiyoruz. Ortadaki deliğin kapanmasını istiyoruz çünkü. Şuradan arkadan alarak birleştiriyoruz. Daha sonra her deliğe iki defa batarak böyle kapatıyoruz. Artırıyoruz. Her deliğe iki tane batıyoruz ve artırma işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, üç sırayı her deliğimize ikişer tane batarak böyle artırıyoruz. Bu büyüklükte yuvarlak elde ediyoruz. üç sıramızı böyle ördükten sonra daha sonra her üç taneye bir iki tane yapıyoruz. Yani üç tane normal örüyoruz, bir deliğe iki tane batıyoruz. Böyle gittikçe yuvarlamaya başlıyoruz. Bu kafa kısmı. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. üç tane normal, bir tanesine dördüncüye iki tane batıyoruz. Evet arkadaşlar, on sıra böyle örüyoruz. Bu kafa kısmı. Daha sonra ana rengi pembe olacak biliyorsunuz. Pembe ipi bağlıyoruz ve aynı işleme devam ediyoruz. Böyle bağladığınız düğümleri içte bırakmaya çalışın. bir, iki, üç tane normal, dördüncüye iki tane batıyoruz. Bu şekilde yaptığımız için artırmış oluyoruz ve gittikçe böyle üçgen bir şekil elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde devam edelim. iki, üç, dördüncüye iki tane batıyoruz. Evet arkadaşlar, her üç taneden bir artırarak bu şekilde devam ediyoruz. Gittikçe üçgen bir şekil elde etmiş oluyoruz. Böyle dört sıra yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sıra artırma işlemini yaparak devam ediyoruz. Ve şimdi artırmıyoruz. Her deliğe birer tane batıp çıkıyoruz. Artırma işlemi yok bu sırada. bir, iki, üç, dört sırasında artırma işlemi yaptık. iki sırasını normal artırmadan örüyoruz. E, altı sıra elde etmiş olduk pembe iplerden. Şimdi, şimdi tam tersi kesme işlemi yapacağız. bir, iki, ikinciye batıyoruz. Bu şekilde alıyoruz. üç tane normal örüyoruz. Normal sırası gelen deliğe batıyoruz. bir, iki, birinci değil ikinciye batıyoruz. Üçüncüyü böyle alıyoruz. Biraz karışık oldu sanırım. bir, iki, iki tanesini normal alıyoruz. Üçüncüyü ilk, ilkine değil ikinciye batıyoruz. Bu şekilde kesme işlemi yapıyoruz.